Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Bugün bayram, Ramazan'ı bitirdik hayırlısından. Bayram geldi. Allah daha nice bayramlar görmek nasip etsin cümlemize. Şu yavrularımızı da buraya koyverdik. Bayram geldi. Hem kısa bir video yapalım dedik. Efendim dede. Tamam, sen de geleceğim, bakacağız daha şimdi. Dur bakalım. Birini şuraya koyalım. Koy birini oraya bırak. Birini de öbür tarafa at. Öbür tarafa doğru. Onlar da bayramını yapsınlar. Tamam, onlar yerler şimdi. Yavrularımız bu şekilde büyüdü, güzelleşti arkadaşlar. Bunların yanına bir tane de biraz daha eke bir yavru bıraktık. Niye bıraktık? Bunlar birbirlerine erkekleşip birbirlerine savaşmasınlar diye bu yavruyu da başlarına bıraktık. Bunun bir kardeşini de Van'a verdik. Sedaşçı arkadaşımıza, kardeşimize. Çok beğeniyorlar. Hayrını görsünler. Çok sistemli, çift taraflı, sağlı sollu basan bir hayvanımız. Yeşilliği de yiyorlar. Kovalama dede. Kovalamayın, kovalamayın. Yesinler. Ha, dışarıya bir çıkalım bakalım.
Herkese iyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar.
Hadi bakalım. Dede. Dede. Aha. Benim boncuk da burada değil mi dede? Sen dedeyi seviyor mu? Bana bak bakayım. Seviyor musun sen dedeyi? Hani gelip öpmüyorsun hiç? Hani hiç öpmüyorsun dedeyi? Oh! Buradan da oh! Aferin benim dede. Hadi bakayım dışarıya şimdi.
Gel.
Şimdi dışarıdaki hayvanlarımızı da görelim. Bu bir bayram videosu olsun. Bu bir bayram videosu olsun. Hem hayvanlarımızı şey yapalım. Bu sağ olasın, sağ olasın. Hayırlı bayramlar. Gel bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bahçemiz yeşillenmeye başladı. Mükemmelleşiyor. Çiçeklerimiz de tomurcuk olmuştu. Yavaş yavaş açıyorlar bakalım.
Hayırlı bayramlar dayı.
Sağ olasın yeğenim, hoş geldin.
Hoş bulduk dayı.
El öpenlerin çok olsun. Hadi bakalım, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı bayramlar abi.
Hadi bakalım.
İhtiyar değiliz
Olsun abi.
<laughs> Serdar, sen yukarıya çık, mutfakta çaydanlıkta yumurtalar var. Onlar pişmemiş. Çaydanlığın yanında böyle su şeyin içinde var. Böyle ufak dolu. Onları getir, şu civcivlerimize de yumurtaları verelim. Arkadaşlar da görsün.
Evet. Bu gülümüz erken açtı. Bunların hepsi şu an tomurcuk halinde. İşte 15-20 gün sonra bahçemiz daha da güzelleşecek. Sen onu kırmaya uğraşıyorsun değil mi dede? Sen yaramazlıkta bir tanesin. Ver onu bakalım. Yaramazlıkta bir tanesin. Yapacak bir şey yok. Çocukların doğasında var.
Yok ya, yaramazlıkta birinci.
Birinci. Sende bir şey yok değil mi dede?
Yok.
Sen şimdi videoyu çekeceksin. Bir yere kaybolma. Evet arkadaşlar, güllerimiz bu şekilde tomurcuklanıyor. Şurada iki gülümüz kurumuştu. Onların da siparişini verdik. Bunlar baston güller arkadaşlar. Değişik gül. Şu kurudu. Bunun yerine bir tane sipariş verdik.
Dede bak, dede güzel.
Gelecek. Şuraya da bir tane gelecek. Geri kalanları hepsi açıyorlar zaten. Tamam bakalım. Evet, bunlar yumurtalarımız. Öyle pişmiş yumurtaları şimdi civcivlere vereceğiz. Şöyle hep beraber gel bakalım. Görelim civcivlerimiz nasıl yiyor. Gel bakalım. Şimdi evet bakalım. Çocuklara şeker, civcivlere yumurta bayram için. Yani bunların da şekeri olmuş olacak. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım bir tane daha fazla. Hadi. 4 yapalım bugün size. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunlar yukarıdaydılar. Yeri darlanınca buraya indirdik. Bunların hepsini dışarıya koyuversek burada bir tane çimen kalmaz. Ondan dolayı civcivlerimiz kapalı. Alın bakalım, siz de yiyin. Alın bakalım. Nereye de?
Dede ben de atabilir miyim? Ben çok iyi.
Al onu, at oradan içeriye.
Ben de.
Hayır, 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 hayır. Çekilin bakayım. Çekilin bakalım. Siz top oynayın. Ya sen nereye atacaksın sen? Sen üstünü kirletirsin dede. Sen üstünü kirletirsin.
Ben?
Alın bakalım.
Ben kirletir miyim?
Bunlar biraz keyifsizlenmişler herhalde. Al at bakalım. Gel. Al. Gel buraya. Tamam, çekil, çekil, çekil. Kaçın bakalım. Bunlar biraz keyifsizlenmişler. Bunlara ilaç vermemiz lazım.
Ama ben yapmak istiyorum.
Bakın. Bakın arkadaşlar, hayvanımız bu bayağı bir rahatsız. Hayır ama durun bir durun.
Elleme.
Bir durun. Bu biraz rahatsızlanmış arkadaşlar. Bunlara bu grup ilaçlayacağız bunları. Çekilin bakayım. Yemden sonra bunlara ilaç vereceğiz. Şimdi arkadaşlar diyor ki birkaç gün önce hiçbir şey yoktu hayvanlarda. Her gün bu şekilde kontrol etmezseniz hayvanlarınız illaki rahatsızlanır, şey yapar.
Dede ben tutabilirim. Dur Egemen, Egemen.
Dur oğlum, durun bakayım, durun bakayım. Bunlara vermeyeceğiz, bunlara vermeyeceğiz, bunlara vermeyeceğiz de bunlara vermeyeceğiz. Gel bakayım şöyle. Sen şunlara su doldur dedi. Hadi bakalım, sularını tamam. Bırak onu, şeye getir. Ha, hadi git onu dök, boşalt, temizle. Tamam dedi, tamam ama durun bakayım. Al. Al bakalım. Bir tanesini al. Tamam hadi bakalım. Çekil bakalım şimdi oradan. Çekil oradan. Oraya <clears throat> Eymen Efe suyu getirecek, dolduracak. Evet, Asya yumurtayı aldı. Burada da horozumuz şey yapıyor. Buradaki şöyle buradaki
Dede ben de alacağım.
yavrumuz. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum. Kırdın mı dede? Aferin sana, atalım şunlara bir bakalım, insin aşağı bir görelim.
Dede ben.
Ama bir dursanıza ya. Oho! Oho! Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu yavrumuzu da artık ikbanlara sokacağız. Bu çok taş yaptı. Çok taş yaptı. Onu atma, civcivlere vereceğiz orada dedi. Dur bakayım. Bu da geç yavrumuz, Nisan yavrusu ama taş yaptı arkadaşlar. Evet, şuradaki yavruyu da şöyle şuradan yakından çekelim. Evet, şuradan yumurtamızı alalım. Evet arkadaşlar, bu yavru da geçen 25 dakikada yarışı kazanan horozumuzun oğlu. Bunun annesini babasını Giresun'a Giresun'a evet vermiştim. Oradan bunu babasından beraber geri getirdik. Bunu da kardeşimiz hediye etti bize. Çok yabani diye. Şimdi insana yabaniliği bırak, elimizle yem yiyor ve artı gel bakayım oğlum. Gel bakayım, gel gel gel. Şey yapıyorum, uçurdum. Gerçekten çok mükemmel olmuş. Uyumuş yani bizim tavukla horoz uyumuş ama horozu herhalde tavuğu tilkilere mi yedirmişler, sansara mı yedirmişler? Horozu gerisi geri aldık. Alican, bunların bütün sularını tamamla oğlum. Tamam mı? Alican, hepsini tamamla, bunların suları az. Hepsini tamamla. Oo, bütün yumurtaları almışsınız siz ya. Bütün yumurtaları almışsınız siz. Dur bakayım. Oh, onlara da atmışlar. Hepsini atmışlar bunlar. Alın bakalım. Alın bakalım. Hayır tamam. Atmışsınız yeter. Yukarıdakilere vereceğiz daha. Tamam dedim, tamam.
Ama iki tane attı.
Gel bakalım.
Hasta çıktı.
Gel bakalım.
Dede ben atmadım. Bir tane bile olsun.
Ne?
Yumurta.
Yukarıdakilerine vereceksin. Hayır. Hayır bırakın.
Onları ben de atacağım yukarıdakilerini.
Tabii yukarıdakilere de sen. Al buna sen ver bakayım. Kır. Kır bakalım. Kır. Kır bakalım dağıt. Şöyle şuradan ha. Ha, civcivlerimiz yumurtayı seviyorlar.
Hem de çok.
Ver bakayım.
Pişmiş yumurta.
<laughs> Evet, karınları tok. Karınları tok. Biraz ev yemekleri vardı. Onlardan vermiştik. Kursakları tok, yumurtaya pek saldırmadılar. Şimdi bir de yukarıdakilerine verelim. Çekilin bakalım. Hadi kapatıyoruz burayı. Sen bunu tut Eymen Efe. Şimdi yukarıya doğru gidelim. Evet. Yukarıya doğru gidelim. Gel bakayım dede, sen benim elimi tut. Sen benim elimi tut. Gel bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Dur dede. Hadi bakayım siz kıyıya. Çekilin kıyıya siz.
Bak bak nasıl geliyor.
Kıyıya çekilin. Hadi gel bakayım gel. Gel dede. Gel dede bakalım.
Yürü. Yürü öte.
Bak bunlar torunlar. Bu torunlara bir şey demek yok, tamam mı? Tamam mı size? Hadi bakalım. Hadi bakalım gidelim dede. Haydi bakalım gidelim bakalım yukarıya doğru. Yukarıya doğru. Ne dede ya?
Kanka yumurta.
Heh.
Heh. Heh. Gel buradaki civcivlere verelim bakalım. Gel bakalım.
Sen vermedin.
Gel bakalım. Evet. Kır at bakayım onlara. Kır at. Ya dur dede dur. Ötekilerine vereceksin sen.
Heh, tamam.
Tamam çekil bakayım. Çekilin bakayım.
Ona vermedim.
Burada 3 tane var bunlar. Şöyle çek bakayım oğlum.
Sen ver. Dur bak sen vermemiş gibi görünmüşsün ama o sırada tuttum.
Bayağı büyüdüler bunlar da. Bir tane beyaz var içlerinde. Tamam burayı örtelim. Durun bakalım. Şimdi bu yukarıdakiler yumurta bekliyor. Bunlar şimdi dışarıya atlayabilir her an. Şöyle dur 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 dur. Durun bakayım durun.
Doğru kanatlar
Durun bakalım. Durun bakalım. Görünüyor mu?
Evet.
Alın bakalım. Alın bakalım. Nasıl yumurtaya saldırıyorlar görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Ne yapıyoruz? Çocuklara şeker, civcivlere yumurta. Ha geliyor mu dede? Gelmesen çabuk aşağı git. Hadi gelin bakalım. Evet, şuradakilerine bir bakalım. Durun bakalım. Durun bakalım.
Şunlar çok istiyor dedi şunlar.
Tamam onlara da vereceğiz. Şöyle öteye doğru bir gidin bakayım. Öteye doğru çekilin bakalım. Oo, oo bak atladı bak civciv. Kaçırdınız civciv. Ah ananın gözü. Üf. Elime vuruyor. Bu dövüyor adamı. Sakın gelmeyin. Sakın gelmeyin. Dur. Dur. Dur vereceğim lan. Dur ha dur.
Yedi tuttum.
<laughs> Ver bakayım. Tamam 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 sıkmayın bak.
Ya ben koyacağım. Ben koyacağım.
Cicik mi? Cicik dur dur dede dur.
Ben çok koyacağım.
Durun bir sevsin. Asya sevsin biraz dur. Sev dede.
<laughs> Çok iyi tuttum değil mi?
Hadi koy bakayım yerine. Koy yerine. Bırak.
At at.
Tamam. Ha, seninkine yumurta verelim dede.
Tatlıydı.
Elimi ısırıyor. Isırıyor bu, geriye çıkın.
Tamam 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 tamam.
Isırıyor.
Tamam. Al işte kırdın. Aferin.
Al dede sen bunu. Evet, buradaki civcivler de bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi ben almayayım.
Her akşam bunların yumurtaları var. Her akşam yumurtalarını veriyorum. Bu şekilde sağlıklı büyüyorlar.
Gel soyalım.
Bir Şu tarafa. Şu tarafa. Dur. Yaramazlık yaptım çekeceğim kulağına. Hayır. Evet. Şimdi de buradaki civcivlerimize bakalım. Burada da 4 tane var arkadaşlar. Dur, dur, dur. Dur bakayım. Al bakayım. Alın bakalım. Alın bakalım. Tamam, orada da var.
Ben de atacağım.
Attınız ya oğlum. Tamam, burayı da kapatalım. Şimdi şuradakilerine bakalım.
Niye atıyorsun? Dur, dur.
Burada yeni çıkmışlar var. Heh. Heh.
Atıyorum.
Atın bakayım oraya da. Sizi de bu civcivlerin yanında kapatayım ben. Onlarla beraber büyüyün siz de.
Yok artık.
Olur mu Asya?
Hiç olmaz dede.
Hadi onu da kır. Tamam. Onu da kır. Tamam, tamam. Mavi, mavi. Tamam, mavi. Ver onu bana. Al bunu.
Ya ben alacaktım. Ben gittim bunu aldım ya.
Evet. Evet bakalım burada da bu yavrumuz aşağıda biraz keyifsizlenmişti.
Al. Asya al. Sana
Yavaş yavaş ürkek bu, biraz ürküyor. Şuna da şöyle yumurta atalım.
Hızlı kır böyle.
Bu Harun'dan aldığım yavru, bu biraz keyifsizlenmişti bahçede.
Böyle.
Şimdi gayet neşelendi, keyfi yerine geldi.
Tamam. Tamam.
Burada yumurtasını, ilaçlı suyunu içiyor. Bayağı bir düzene girdi. Bunu da bahçeye koyuvereceğiz yakında. Burada da
Ona da verelim.
yine çok beğendiğimiz bir yavru var. Geç yavru. Al bakalım.
Ya kırılmıyor.
Bunda şekil şemal çok mükemmel bir yavru. Onun annesini de Gültekin Bey'e bıraktık. Onlar oradaki Alman'a çekiyor. O yavrulardan bakalım devam edeceğiz. Nasip olursa. Evet arkadaşlar.
Gel hadi.
Şimdi burada da böyle çıkardığımız yavrular var.
Dede bende var.
Çıkardığımız yavrular var. Bunlar da ışıkta bakıyoruz. Bunlar karışık arkadaşlar. İspenç var. Yumurtalık var.
Dede atayım mı?
10-15 tane de Hint var.
Ha?
Onların kabuğunu soyup atacağız dedi. Bunlara kabuğunu soyup da veriyoruz.
Ha tamam.
Bunlar bakalım şu şekilde. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Alın bakalım ya.
Dede bu sulu çıktı.
Bu doğru düzgün pişmemiş olabilir.
Dur bakayım. Dur bakayım dedi.
Doğru düzgün pişmiş.
Alın bakalım.
Bir tane kaldı.
Alın bakalım. Bunları da böyle ufalayalım. Bunlar annesiz oldukları için sonradan yiyorlar.
Ben de o kadar görmek istiyorum ki.
Başladıkları zaman yarışa çıkarlar.
Ben yine de görebilirim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hareket başladı. Bunlara da veriyorum. Bunlar da öğrendiler yumurta yemeği. Alın bakalım. Evet, bunlar da bayram şekerlerini artık aldılar diyelim.
Burada bir şey var.
Bunlar ısıtıcı lambalar arkadaşlar. Dezenfekte ilacını yaptık. Bit ilacını attık. Buraları temizledik. Ondan sonra civcivlerimizi böyle koyduk. Gayet sağlıklılar. Gayet sağlıklı büyüyorlar.
Alın elinde.
Evet arkadaşlar. Bu torunlar bugün bizi biraz yordu. Bunlar bugün bizi yordu biraz. Ama torunlar çocuklar da olmasa her şey sıkıntı.
Aha geldi geldi geldi. Geldi maşallah. Gel seni atalım gel.
Biz de çocuktuk, biz de büyüdük. Çocuk torunlar olmazsa hayat olmaz. Evet arkadaşlar, çocuklarımızı, torunlarımızı biraz kızacağız, biraz seveceğiz. O şekilde büyüteceğiz. Kızmadan olmaz. İzah edeceğiz. Bu biraz yaramaz bu. Bu biraz yaramaz. Bayağı bir yaramaz bu.
Ha, ha bunu atalım atalım.
Sen yiyor musun onu dedi. Sakın ha yeme. Onlar civcivleri.
Dede dede atalım atalım bunu ona.
Hadi bakalım. <clears throat> Hah, gelmiş bak, rüzgar geldi.
Rüzgar.
Rüzgar geldi.
Bakıyor.
Rüzgar gel bakayım.
Rüzgar.
Gel atalım seni.
Dur, Rüzgar'a da bir yumurta verelim. Al. Al Rüzgar. Al. Al bakayım. Al bakalım. Al. Al dedi. Yemedin mi sen?
Ben de atacağım.
Yemedi bak. Yemedi Rüzgar. Gördün mü? Heh. Yemedi Rüzgar. Evet.
Dalgaya dalga dalga.
Bu haftada bayramın 3. günü yarışa gidecek hayvanımız bu.
Rüzgar yapmamış benim oğlum.
Bayramın 3. günü yarışa gidecek hayvanımız bu. Kart arkadaşlar. Eke. 2500. Bu da iyisinden yarışacak nasip olursa. Heh, heh, ısırsın sizi.
Gördün mü?
Heh, ısırsın sizi.
Anne.
<clears throat> Bunu da
Hadi.
bir hafta sonra yarıştıracağız nasip olursa. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel bakayım. Bu üçüncü yarışını yaptı. Son yarışı 23-25 dakika arasıydı.
Hadi rüzgar.
İşte bir hafta 10 gün sonra tekrar yarışacak nasip olursa bakalım. 3 kilo 50.
Hadi rüzgar.
Evet arkadaşlar, çok uzatmaya gerek yok. Bütün hobidaşlara hayırlı bayramlar, daha nice bayramlar görmek nasip etsin Allah inşallah cümlemize.
Hadi yürü.
Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın inşallah.